Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Bu videoyu hangi niyetle, hangi düşünceyle açtıysanız cevapları bulmanız, ihtiyacınız olan şeyleri duymanız dileğiyle fincanımı açıyorum. Bakalım neler var, ne söyleyecek size. Burada aklınızdan bir şeyin olup o, o hani olabilitesiyle ilgili bir şey geçtiyse olacak, o aklınızdan geçen şey olacak olması çok e, kuvvetli bir ihtimal, yani yüzde seksen e, diyebilirim olması ihtimali. Güneş çıkmış, görüyor musunuz? Şurada bakın böyle e, çizgileri, ışınları bile çıkmış. E, ve başınızın üstünde güneş parlıyor. Yani yolun sonunda, üstelik burada bir yolunuz gelmiş. Yolun e, sonuna varmak üzeresiniz. E, ve bu sona yaklaştıkça başınızın üstünde güneş parlıyor. E, yani aydınlık bir güne yaklaşıyorsunuz. E, başarıya, otoriteye, yönetime yaklaşıyorsunuz. Artık e, nasıl demeli? Hedefinize, hedefinize ulaşıyorsunuz bu anlamda, yani sizin güneşiniz parlayacak ve siz ona çok yaklaşmışsınız. Aranızda öğrenci olanlar varsa mezuniyetiniz çok yaklaşmış olabilir, ee, ve çok başarılı olacaksınız kariyerinizde. E, işinizde belli bir e, sınava hazırlanıyorsanız, belli bir uzmanlık almaya çalışıyorsanız buna çok yaklaştınız hedefinize. Bu tarz bir şeyler yani. E, sizin e, özellikle böyle yaşam yolunuz, yaşamınızı aydınlatan, e, varoluşunuzu e, besleyen konu her neyse yaşam amacınız, bu anlamda yıldız e, şeyiniz, güneşiniz parlamak üzere. E, eğer ben bu yaşa geldim, hayatımın amacını bulmadım, yaşamda görevim ne bilmiyorum diyorsanız da çok yakında tanışacaksınız yani yaşam amacınızla. Evet bu diyeceksiniz, ben artık bu yolda ilerliyorum. Bir düşmanınız var, bir düşmanınız var, bir e, şey. Yani böyle kamufle olmuş, kendini böyle balıkların arasına bırakmış bir e, su yılanı gibi düşünebilirsiniz bunu. E, böyle kendisine benzeyen e, şeyler arasında, daha doğrusu kendini ona ben kendini onlara benzetmiş. Bu bir mesela işte balıklar arasında su yılanı dedik ya, e, fazla yemiş ki biraz balık gibi tombul görünsün. Kendini onlara benzetmeye çalışmış, onlar gibi arada kaynamaya çalışıyor. E, dolayısıyla bulunduğunuz yerde bir köstebek, yani istihbaratta mı çalışıyorsunuz? Çok yakınınızda bir köstebek var. Ee, arkadaş çevrenizde her şeyinizi anlatıyor musunuz olduğu gibi? Ee, bilin ki orada e, sizin arkadaşınız olmayan, hatta düşmanınız olan, düşmanınızın adamı olan bir köstebek var. Ee, ve kendini çok çok kamufle etmiş, arkadaşa çok benzetmiş, yani dosta çok benzetmiş. O yüzden böyle bir bakışta ayırt etmek zor açıkçası.
Biraz dikkatli bakmanız gerekiyor. Böyle etrafınızda kamufle bir şekilde kol geziyor. Dostunuza, düşmanınıza dikkat edin. Kimin yanında ne konuştuğunuza, ne yaptığınıza dikkat edin. Ee, balık yakalayayım derken de elinize yılan gelmesin. Bu arada çok güzel balıklarınız var, kısmetleriniz var. Yani hele şurada yani kocaman bir balığınız var. Görüyor musunuz? Koskocaman, yani öyle güzel e, maddi kısmet geliyor ki size. Bir de burada balığın sırtına e, oturmuş da birisi var yani. E, bu bir erkek, genç bir erkek. Omuzları böyle günüş, e, ge, omuzları geniş. Omuzları geniş, güçlü bir erkek. Fiziksel olarak güçlü görünüyor yani e, vücut yapısı. E, böyle bir e, erkek balığın sırtına binmiş, getiriyor balığı. Çok büyük maddi kısmet gelecek. O kısmeti getiren de bu adam olacak yani sırtına binip avlayıp getiriyor onu. Bir musluk var. Bir, bu yine gelir. Yine parayla ilgili bir şey. Ama bu musluğun başı çok kalabalık. Ee, o yüzden de musluk böyle şey olmuş yani. Ee, nasıl desem e, kararmış artık, şey olmuş yani e, böyle yıpranmış yani, kopmaya başlıyor, çıkmaya yüz tutmuş yani başında o kadar çok çekiştiren var ki. E, dolayısıyla bu neyse bu iş çok fazla kişiye bölünüyor. Bu bir gelir ama yetmiyor. Yani belki bir kişinin kazancı on kişiye bölünüyor. Böyle bir durum söz konusu burada ve e, o bir kişi burada kararan, o musluğu temsil eden e, yani artık böyle hani yorulmuş, anlatabildim mi? Tek kendini e, bakabilecek e, gücü zor bulurken on kişinin yükünü almış sırtına, böyle bir durum. Bu musluğun, bu çeşmenin başının bu kadar kalabalık olması bu musluğun başını yiyor tabii ki. E, siz bu durumu görüyorsunuz ama siz de değiştirmek için bir şey yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. E, yani bu durumu acil değiştirmeniz lazım ve bu kişi, bu musluk hakikaten tamamen kuruyacak neredeyse, hani bıraksınlar başımdan gitsinler diye tamamen kuruyacak, kendi kendine bile ıslatmaz hale gelecek ki beni bıraksınlar, beni rahat bıraksınlar. E, böyle bir durum söz konusu. Bu üzerine çok yüklenilen kimseye artık e, o kişiyi rahat bırakın yani. E, siz de buna yardım edin. Siz musluğun uzağında duruyorsunuz, yaşadığı şeyi görüyorsunuz ama dediğim gibi müdahale etmiyorsunuz, edemiyorsunuz. Ee, yani biraz daha kendinizi zorlamanız lazım. Büyük bir böcek var. Çok büyük bir böcek. Ee, yani olması gerekenden fazla büyümüş bir kişi bu. Ee, ve bu noktadan sonra alacağı her e, fazla gelişme diyelim, alacağı her kilo ona yük artık e, onu çatlatacak. Yani bir adım daha atmaması lazım. Şimdi buraya kadar olan başarıymış. Buraya kadar olan tamam. E, bu kişi belki işçilikten, amelelikten başlamış, e, müdürlüğe kadar gelmiş ya da kendi işini kurmuş, patron olmuş. Ama şimdi bir adım ötesine gidip ben şunu da yapacağım dediği noktada bu kişi çatlayacak. Yani bu kişi e, müdür olmuş, başkan olmuş, başbakan olmuş, bilmem ne olmuş. Şimdi efendim ben e, padişahım demeye kalktığı noktada bu çatlar. E, böyle bir şey bu. Bir adım daha atmaması lazım ve atarsa çatlayacak ve atacak. Yani atmaya çalışıyor. Hatta e, böceğin arka ayağında, böyle arka sol ayağında birisi tutmuş, e, çekiştiriyor böyle. Hala daha yani e, o onun bir adım daha ilerlemesini istemeyen biri bu arkasından tutan, ama hala da aslında ona iyilik yapmış oluyor. Çünkü yani bırak atmaya kalksın o adımı, bırak zaten çatlayacak. Böyle bir durum söz konusu. Yani onu tutan ona yine iyilik yapar. Öyle bir vaziyete gelmiş bu. E, bu böcek gidiyor. Siz bu böcekle ilgili ne yaşıyorsunuz? Bu kimdir? E, nedir veya bu durum bilmiyorum ama siz bunun kenarındasınız. Önüne yakın bir noktadasınız. Bundan uzaklaşmanız lazım. Bundan uzaklaşmanız lazım. Bu e, yani çatlayacağı anda bir zehir saçacak. Gövdesinden pis bir şey fışkıracak ve bu size de sıçrayacak. O yüzden bundan uzak durmanız lazım. Evet, bir zafer var. Bir zaferiniz var. Ee, bu zaferi iki kişi bölüşmek zorunda kalacaksınız. Ee, ve karşınızdaki kişi bir şeytan. Yani burada aslında onun bir payı yok. Ama e, siz şeytanla oturup pazarlık etmek zorunda kalacaksınız maalesef. E, aksi halde hiç alamıyorsunuz çünkü başarınızı. E, bu şuna benziyor. Kazandınız, bir ekmeğinizi kazandınız, akşam eve dönerken bir haraç kesen, bir yol kesen karşınıza çıktı ve e, haraç kesmek istiyor. O ekmeğin yarısını bana ver e, ve silahlı vermek zorundasınız. Yani onun silahı güçlü. O şeytan zaten şeytan olarak çıkmış karşınızda. E, bu işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili bir başarı. Belki keşfettiğiniz bir şey, bulduğunuz bir formül, siz patentini alamadan e, başkası alacak ve hani burada nasıl desem bari bir kısmını kurtarayım düşüncesiyle e, bu kişiyle anlaşmak, uzlaşmak zorunda kalacaksınız.
Evet, uzun burunlu birisi var çevrenizde, burnunu her şeye sokuyor. Normalde siz onun bu huyuna kızıyorsunuz ama onun bu huyu bir işe yarayacak şimdi. E, normalde bir faydası yok. Normalde hakikaten burnunu e, affedersiniz belki boka sokmaktan başka bir işe yaramıyor. Kuru merak yani, üstüne vazife olmayan şeylere, size bir faydası olmayan şeylere merak edip bulup öğrenip gelip bunları anlatıyor. E, falanca şöyle yapmış, böyle yapmış. Bize ne kardeşim? Şimdi ilk defa işe yarar bir şey e, yakalayıp getirecek. Bak böyle böyleymiş. İşte bu bilgi çok işinize yarayacak bir şey. Bir sıkıntınızı bitirecek, bir e, baş bir yola girmenize vesile olacak. İki, gireceğiniz yolda çok aydınlık bir yol. E, size destek, böyle sanki hani kırık bir kolunuza alçı takmak gibi bu gireceğiniz yol. Yani e, böyle aksayan bir tarafınızı sarıp sarmalayacak, aksayan bir tarafınızı işler hale getirecek. Evet. Bakalım tabağınızda neler var. İki tane yolunuz birbirine paralel ilerliyor. Üçüncü bir yola, e, onları enlemesine kesen bir yola çıkacak. E, dikine ilerlettiğiniz iki yol. Yani aynı anda hem diyelim iş hayatınızı hem aşk hayatınızı ilerlettiniz, ilerlettiniz, üst bir seviyeye taşıdınız. Şimdi onların ikisini birden dikine kesen bir başka yol ki artık o iki yolu da geride bırakıp o yola gireceksiniz. Bu mesela e, diyelim ki yeni bir yaşam amacı ve işinizi de bırakıyorsunuz, kariyerinizi de geride bırakıyorsunuz. E, beraberliğinizi de evliliğinizi de bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben dünyayı dolaşacağım. Yeni amacım bu. İkisini de bitiriyor. İki yolu da ardınızda bırakıyor. Bu tarz bir şey bu. E, ve diyeceksiniz ki yani buraya kadar ben sadece bu yola ulaşmak için girmişim o yollara. Yani benim meğer beraberliğim de benim bu yaşa kadar çalışmam da bu noktaya varmam içinmiş. Bu noktada bu idrak ettiğim şey, karşıma hayatın yeni çıkardığı yol, işte benim asıl bundan sonra bundan başka bir yolum yok diyeceksiniz. Böyle bir yola gireceksiniz. Ee, diğerlerine dönüp bakmayacaksınız bile. Ee, öyle şey var. Vazge bir gönüllü vazgeçiş yani. Gönüllü emeğinden vazgeçeceksiniz. Daha iyisini bulup e, eskiyi bırakmak gibi. E, çok daha güzel, çok daha tatminkar ve çok daha uzun bir yol yeni varacağınız, hem çok daha aydınlık bir yol.
Ne diyelim yani, mutlu, sizi mutlu edecek bir yol işte kısacası. üç, dört, beş, beş kişi bir yere gidiyorsunuz. altı da olabilir, emin değilim. beş ya da altı kişi bir yere gidiyorsunuz ve yine sizin kadar kalabalık bir grubun peşine takılıp gidiyorsunuz. Yani beş altı kişi, belki bir aile bir yere gidiyorlar. Siz de onların peşine takılıp zaten öyle çıkacaksınız yola. Ama sizin önünüzdeki grup çok sıkıntılı. Ee, yani bu bir diyelim ki ekmek kuyruğu, yani diyelim ki ekmek kuyruğu. Onlar açlıktan bayılmak üzere. Onlar açlıktan bayılmak üzere. Onlar öyle sıkıntılı da oraya, o yola düşmüş. Siz aç değilsiniz. Yani sizin e, kaldı ki bu kuyruğa ihtiyacınız çok fazla yok yani, ya da en azından şu an yok. E, bu başkalarından etkilenip bir konuda panik yapmak gibi. Hani bunlar açlıktan bayılacağız, öleceğiz, aman şu kuyruğa girelim diyor ya, siz de panik psikolojisine onları görerek giriyorsunuz. Ya böyle bir şey var. Şimdi dört beş kişi başka bir gruba uyup bir yola düşüyorsunuz ama bir düşünün, bu yol bize uygun mu? Yoksa tersi yöne gitsek e, bizim için daha mı iyi olur acaba? E, yani burada kılavuzunuz yanlış gibi geliyor bana açıkçası. Bu ne, ne konuda e, bu şey bilmiyorum ama e, onlar bir yanlış yapıyor diyeyim. Yani onlar e, o açlığın verdiği etkiyle belki ekmek e, kuyruğu diye hani alacakları şey de ekmek demeye belki bin şahit ister, sağlıksız bir şey. Hani onlar böyle o e, ona razı, ona razı olacak kadar aç oldukları için e, bir yanlış da yapsak hani kaybedecek bir şeyimiz yok gözüyle bakıyor olabilirler. E, siz onlara uymayın bence burada. E, uymakla yanlış yaparsınız. Yani sizin kaybınız olur. Çok güzel bir kısmetiniz geliyor. Çok güzel ve e, bir anda uçarak gelecek. Yani böyle hafiflikle, kolaylıkla, hiç öyle sizi zorlamadan, e, yormadan, güzellikle gelip omzunuza konacak bir e, kelebek gibi bir güzel kısmetiniz geliyor. Canlarım benim. Hem de hanenize geliyor. Sadece sizi değil, bütün ailenizi sevindirecek bir şey bu. Bütün ailenizin faydalanacağı bir şey. Evet, e, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.